Abdurrezzak'ın hikayesine hoş geldiniz. Uf, Abdürrezzak ben. Burada yatağım var. Burada sandık. Burada da soba, sobam yanıyor. Hepiniz hoş geldiniz. Her taraf kar olmuş. Ee, bir şey yok mu başka? Aa, şurada bir bir yer gördüm. Evet, mağara bayağı derin. Buradan kaz. Tamam, buradan buradan kazıyoruz, tamam. Devam diyor. Oo, bura nere be? Abdürrezzak ben. Ee, aa, burada bir buton buldum. Basayım mı? Aman tanrım. Aman tanrım. Bu sandığı açacağım. Bu bir tuzakmış ya. Eşyam da gitti. Oo, Rezzak. Oo. Aa, itemler de gitti harbiden. Burada bir sürü elmas var ya. İtemler gitmeseydi güzeldi. Sen. Olamaz. Yok, fazla yaratık vardı. Daha fazla tuzak olabilir. Dikkatli olmalıyım. Sağ. Açıyorum. Bu ne abi? Olamaz, çok fazla yaratık vardı. Bunu okudum. Bunları okudum. Vay be, eski bir maden ocağı. Ben Abdürrezzak sağ. Bitmiyor abim. Git git. Hop. Aşağı doğru yol var. Vagonum yok ama yani. Hop, şöyle daha hızlı inebiliriz. Vagon Abdürrezzak. Yukarıda ne var acaba benim? Sağ ben Abdürrezzak. Bu bayağı iyiymiş. Oo, selamünaleyküm. Murat. Merhaba, ben Murat. Uzun zamandır buradayım. Gemi, ha, bunlardan gemi. Amına koyduğumun Abdürrezzak. İnekleri koymuş buraya. Tekne nasıl yapılıyor bu arada? Tekne, tekne, tekne. Nerede lan tekne? üç, dört. Şimdi tekne yaparız herhalde ya. Hadi, hadi gidelim bakalım. Ben Abdürrezzak sağ. Pro bir oyuncu. Buradan map yapan kişiye selam. Kardeşim güzel oldu. Ama şu diamondları al. Harbi yaklaştık. Sağ ben Abdürrezzak. Buradan nasıl buradan nasıl çıkacağım? Oh, çıktım. Oh, bir an dedim ki denize batacağım ve asla çık. Sağ ben Abdürrezzak. Çok fazla mı söylüyorum bilmiyorum. Çıkış yolunu buldum biliyorum. Aman tanrım, burası ne böyle? Ben buraya en iyisi olamaz, burada neler olmuş. Acilen çıkmalıyım moruk. Vardın en korktuğum şey. Anlan nesi? Nereden çıkış? Çıkış nereden? Çıkış nereden? Lan bir durun. Çıkış nereden? Dur Reza, sinirlendirmeyin. Ya da buldum mu? Bulamadım.
Çıkış nerede? Buradan çıkmam lazım. Ve buldum çıkışı. Sonunda. Hadi görüşürüz. Ve bir daha da gelmeyeceğim. Bayağı yüksek. Oo. Yine aynı yere mi geldik lan? Burada Warden varmış. İnanmıyorum. İki tane vagon var. Ama ben bunu seçeceğim. Soldan mı gidelim? Buradan mı gidelim? Hangisinde Warden vardır? Burada mı, burada mı? Bence burada. <laughs> Hadi görüşürüz. Ben buradan gideceğim. Sağ, ben Abdürrezzak. Sağ. Oh be, çıktık dünyaya. Hoşça kalın. Görüşürüz gençler. Ben Abdürrezzak. Sağ.